Kur'an-ı Kerim'de ya beni İsrail ezkuru ni'meti elleti en'amtu aleykum ve enni fazzaltukum alel alemin. Yani size verdiğim nimetleri hatırlayın ey İsrailoğulları. Efendim ben sizi alemlere karşı seçtim. Bu ne demek? Yani bunu nasıl anlayacağız? Yahudiler seçkin bir millet midir? Bütün insanlık Yahudilere hizmet etmekle yükümlü müdür? Bu manaya gelir mi? Tabii Kur'an-ı Kerim'de bir ayet olunca ister istemez insanlar bu konuda bir kuşkuya düşüyor. Aslında bunu da İslam'ın ortaya koyduğu kriterlerden yola çıkarak cevaplandırmak lazım. İslam'a göre Allah'ın insanlar nezdindeki değeri ona karşı onun buyruklarına uymakla irtibatlıdır. Yani o ilahi buyruklara uyan bir kimse Allah nezdinde seçilmiş ve değerlidir. İnne ekramekum indallahi etkâküm. Sizin Allah nezdindeki en değerliniz Allah'ın buyruklarına karşı gelmekten sakınanlardır buyuruluyor ayet-i kerimede. Bu bakımdan peygamberlerin aralarından seçilmiş olması Yahudileri seçkin bir millet haline getirmez. İlahi buyruklara uymaları halinde elbette ki Allah nezdinde makbul, değerli bir kavim olabilirler.